Almanya tabii ki e, ülkede yaşayan e, Türk kökenli insanlar sayısı açısından çok önemli bir yer alıyor seçim sürecinde. Toplam bir virgül dört milyon e, Türk vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oyunu kullanabilecek önümüzdeki iki hafta boyunca. Oy verme işlemi dokuz Nisan Pazar gününe kadar devam edecek Almanya ve diğer ülkelerde. E, Almanya'da on üç bölgede oy verebiliyor vatandaşlar. dokuz e, bölgede başkonsolosluk binalarında, diğer dört bölgede ise başkonsolosluk binaları yetersiz olduğu için kiralanan mekanlarda oy kullanabilecek vatandaşlar. E, Almanya'da e, ve diğer ülkelerde e, Türk vatandaşları ilk kez iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy e, kullanabilmişlerdi. O zaman Almanya'daki katılım oranı yüzde sekizde kalmıştı. Daha sonra yedi Haziran ve bir Kasım iki bin on beş meclis seçimlerinde e, katılım yüzde kırklara kadar arttı. Bu kez de e, katılımın en az yüzde kırk olacağından yola çıkılıyor. Özellikle son haftalarda Almanya ile Türkiye arasında yaşanan gerilimin e, katılım oranını yükselteceğinden e, yola çıkıyor uzmanlar. Bu arada e, soruları olan, konuyla ilgili, katılımla ilgili, referandum süreciyle ilgili soruları olanlar için Yüksek Seçim Kurulu bir e, servis hattı, yirmi dört saat açık kalan bir, e, açık olan bir servis hattı kurdu. E, sıfır sıfır doksan dört yüz kırk dört doksan dokuz yetmiş beş numaralı telefondan vatandaşlar e, seçmen çağrı merkezine başvurarak e, yurt dışında oy verme işlemiyle ilgili sorularını yöneltebilecekler. E, Seçimin ilk gününden intibalar bu kadar. Cem Dalaman, Berlin.